Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Telefonun ekranı donduğu zaman ne yapmanız gerekiyor onu paylaşacağım sizlerle. Şu anda gördüğünüz gibi elimdeki telefonun ekranı donmuş. Bak hiçbir şekilde çalışmıyor gördüğünüz gibi. Marka model hiç önemli değil. Bu şekilde telefonun ekranı dondu mu birazdan yapacağım taktikleri uygularsınız. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak telefonu açılmasını bekliyorsunuz. İlk önce kapanacak. Açıldığı gibi ellerimizi serbest bırakıyoruz. Telefonun ekranı büyük ihtimalle düzelir. Evet, bu durumda herhangi bir şey silinmiyor. Burada gördüğünüz gibi robot sistemini yapıyoruz. Herhangi bir şey silmeden telefonun ekranı donduğu zaman sağlıklı bir şekilde açılır. Bilginiz olsun. Evet, cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey silinmeden. Bakalım. Evet, şu anda cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi desen kilidi var. Desen kilidi bile silinmeden cihazımızı açabildik. Evet, desen kilidi bilmediğim için. Ama gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. İçindeki hiçbir bilgini silmeden bu şekilde açabiliyorsunuz. Aklına takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak elimizde ne geliyorsa her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Evet, şu sorunda sensör problemi var. Büyük ihtimalle daha önce ekran değişmiş. Ekran değiştiği zaman şu kısımda bir conta var. O contadan dolayı bazen yerine takmıyorlar, yapabiliyor. Veya da bazen sensör hatalı oluyor veya da bozuk oluyor. Ondan dolayı oluyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.